Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir tane market gezeyim dedim. Bir hunt videosu çekeyim dedim. Görüntüleri hemen şimdi göstereyim. Şokta 2 TH, 2 tane aynı modelin TH'ı. Ondan sonra Mazda RPU. Tabi bunları daha önceden aldım ama yine o aynı şoktan aldım. Video çekemediğim için buraya koyuyorum. Pontiac ve 80 Mustang SVO var. Bu model bende var. Kapalısı olmuş oldu. Güzel. Bu modeli de çoktan aldım. Bunu bugün aldım. 24-7. Bunun custom'ını çok iyi yapıyorlar. Ama ben custom açmam bu modeli büyük ihtimalle. Bunu Carrefour'dan Ford GT MK4 diye bir araba aldım. Bu da güzel. Dediğim gibi Carrefour'dan. Porsche 911, Porsche 911 Allah'ım. Porsche 904 Carrera. Direkt aklım karıştı. Şu kartoneten şurası güzelmiş. Bu da güzel model. Şurada koydum. Ondan sonra Şok'tan Toyota Hilux modelleri. İkili set halinde. Şöyle göstereyim. Bunun da çok değişik bir şey var. Bugün buldum. Tabi videosunu çekmedim. Rafların en altında saklanmış bir biçimde gördüm. Buldum. Yanında Matchbox Tesla Road Coaster vardı. Road bir şey bir şey. O bende olduğu için almadım. Gri rengi. Bende siyah rengi vardı, almadım. Bu modeli de bulduğum çok iyi oldu. Vallahi çok güzel model. Üçüncü olarak da A101'lere gittim. A101'lerde de şöyle bir Honda Civic, Lamborghini. Şu arabayı bilmiyorum. Fantastic mi? Ford Mustang'e benziyor. Spoiler falan iyi. Rengi kötü de. Yani şeyleri iyi gibi. Body kitleri falan. Modifiyeleri güzel gibi. Ve işte Instagram'dan takip edenler bilir. Instagram adresim bu. A101'lere 13 Mart'ta şey geliyor. FF seti. Yani FF Fast and Furious seti. Brian O'Connor seti. Onda işte bir şansımı deneyeyim dedim. Belki erken rafa dizenler oluyordur. Çünkü çoğu kişi erken rafa diziyor. Ben dedim işte olmuş mudur, işte var mıdır diye. İki tane şok gezdim. Birinde Bugün sevkiyat geliyordu. Baktılar sevkiyata yok mu? O yüzden çıktım. İkincisinde de sordum işte böyle bir şey var mı? Bilmiyorlardı. Fotoğrafını gösterdim. Bu ne zaman gidiyor dedi. 13 Mart'ta. 13 Mart'ta sen niye bugün geldin? Erken rafa dizersiniz diye işte dizmişsinizdir diye şansım dedim dedim. Öyle yani bulamadım. Elim boş döndüm. Ama iki tane TH, bir Matchbox Bugatti, Toyota Hilux seti, üçlü set, Hot Wheels'lar. Öyle. Bir de bir tane video yüklemiştim ben. LC Waikiki ve yeni raf. Şu raf. Onu sildim. Kesecektim. Bir tane şeyi kesecektim. Kesmeden yayınlamışım. Arkadaşlarım sağ olsun uyardı. Bildiler. Onu şimdi kesip tekrar yükleyeceğim. Bu videodan sonra yüklerim. Ha bir de şu var. Bu da fantastik model. Bunu da babam sevdiği için almış. Babam kendisini almış. Öyle. Yani bu video bugün yüklenir. 5 Mart. Yarın 6 Mart'ta da LC Waikiki'den yaptığım şey gelir. Onda da artık ne olur? Yani o gün yani yarın yapmayacağım. Bunun haberini vereyim. Yarın yapmayacağım. Yani önceden yaptığım şeyi yarın gibi paylaşacağım. Onun da haberini vereyim. Böyle. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Görüşürüz. Bugünkü Hunt'ı.